Nerede kaldı bu Mehmet? Gece gece acil gelmen lazım diyor ama kendisi ortalıklarda yok. Onun yüzünden bu gece canlı yayın açamayacağım. O ne lan öyle?
Ayol mevzu var dediler, geldim kimse yok. Acaba yanlış adres mi attı bu Merve bana? Kız bismillah, bu ne be? Aa.
Ay tam TikTok çekilmelik yer. Baksanıza her yer ıslak ve çok romantik ortam. Kız o havadan gelen şey ne bana doğru. Aa. Ah Yusuf ah, romantik yemek yiyeceğiz dedi beni parka getirmiş. Bir de beni burada bekletip simit almaya gidiyor. Şaka gibi cidden. Ananı. Ayol nereye düştük biz böyle? Ve neden sizler?
Yeşil bir yaratık beni kaçırdı. Bir de kafama vurdu hayvan.
O şeyi ben de gördüm. Şu an biz uzaydayız sanırsam.
Ay olamaz. Benim iki saat sonra kuaföre randevum vardı.
Uzaylılar bizi kaçırmış, senin dediğine bak.
Bari etrafı gezelim. Ah Yusuf ah. Beni bir kere olsun şöyle dünya manzaralı bir restoranta götürmedin. Yemin ediyorum bu hayatı uzaylılar yaşıyor. Acaba birisiyle evlensem mi? Ay Özgür kendine gel ayol.
Ay şu dolaplara iyi bakalım, belki altın maltın mücevher bir şey vardır. Dünyaya elimiz boş gitmeyelim. Kız keşke kameramı getirseydim, YouTube'a içerik olurdu. Aman dünyaya sağ salim dönelim yeter.
Kız bu ne biçim yer? Bir bakkal bile yok. Buranın bu kadar sessiz ve kimsenin olmaması hiç hayra alamet değil. Ay bismillah.
Merhaba dünyalı.
Lütfen bana zarar verme.
Ceren hala ortalıklarda yok. Acaba onu yediler mi uzaylılar?
Asıl Ceren onları ekmek arası yapıp yer bence.
Ben artık dönmek istiyorum. Burada hiçbir şey yok bana göre.
Önce Ceren'i bulmalıyız. Bacımı almadan bir yere gitmem.
Bu cidden çok tehlikeli, bizi öldürebilirler.
Biz TikToker'lar dünyanın en tehlikeli varlıklarıyız, unutma.
Yemin ediyorum içim geçmiş. Ben hayatımda bu kadar rahat bir yatak görmedim. İyi de bana ne oldu anlamadım. Bizimkiler nerede acaba? Dünyada insanların benimle uğraştığı yetmiyor, bir de burada uzaylılarla uğraşıyorum. Benim kaderim bu.